Ağaçlandırma yapacağımız Kadıköy sınırları içinde kalan bu saha 5 hektar yani 50 dönüm bir saha olup ormancılık adıyla bozuk orman diye adlandırdığımız sahalardandır. Gerek insan müdahaleleri gerekse hayvan otlatmalarıyla daha önce sahada bulunan çam ağacı tamamen yok olmuş, meşeler ise çalılaşmıştır. Arada boşluklara ise zamanla davulga, murt, pamucak, ardıç, pırnal meşelik ve yıllık otsu bitkiler gelmiştir ki bu durum vatan bildiğimiz bu topraklar için en kötü sonuçtur. Ormanlarımız gerek boy gerekse alan olarak tam kapalı olması, sağlıklı ağaçlardan oluşan yapısıyla karbon döngüsüne maksimum faydasının olması, ormanlarımıza yağan yağmurların yüzeysel akışa geçmeden, sel olmadan toprağa sızması ve bütün bunların yanında ekonomik getirisinin de olması idealimizdir. Kadıköy muhtarımıza da işbirliğinden dolayı ayrıca teşekkür ederiz.
Sayın Kaymakam, Sayın Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli konuklar, sevgili köylüler, sevgili öğrenciler, değerli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu kampanya çerçevesinde Edremit'te, Sındırgı'da, Dursunbey'de köylerde fidan dikim törenlerini yaptık. Bugün de burada Kadıköy'de bu fidan dikim törenini hep birlikte yapacağız. Burada dikilecek fidanlar hepimizin de bildiği gibi Türkiye'nin daha yeşil olmasına katkı sağlayacak. İşte televizyonlarda da hepimiz duyuyoruz. Küresel ısınma, kuraklık ve iklim değişiklikleri. Bunun en önemli çarelerinden bir tanesi orman. İleride deniyor ki su kıtlığı çekilecek. Su rejimini düzenleyen gene orman. Bu nedenle yeşil ormanları daha da çoğaltmak için bu çalışmalarımız her köye bir orman projesi 10 yıl süreyle devam edecek. Bu nedenle eskiden köylere gittiğimizde köy muhtarları ağaçlandırma yapılması istediğimiz zaman karşı çıkarlardı. Yok istemiyoruz, hayvancılığımız var, biz nerede hayvan atlatacağız diye bize karşı çıkarlardı. Şimdi köylü muhtarlar sıraya girmeye başladı. Benim köyü de ağaçlandır, benim köyü de ağaçlandır diye. Ben dikilecek fidanların ve bu törenin Bigadiç'e, Balıkesir iline ve köyüne hayırlara vesile olmasın diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Benden önce Orman İşletme Müdürümüz ve değerli Orman Bölge Müdürümüz, yine şefimiz Taner Bey, ormanın, ağacın önemi, faydaları İnsanlığa katkısı, her yönden katkısı konularında bizleri aydınlattılar. Zaten sizler de şu anda burada bulunan bütün katılımcılar da bunun bilinci, şuuru, idraki içindesiniz. Ama bizler zaten bunun önemini biliyoruz. Dünya bir denge sistemi üzerine kurulmuş. Toprak dengesi, havanın içindeki oksijen dengesi ve ormanlar da bu dengenin bir parçası. Çocuğundan büyüğüne, kadınından erkeğine, gencinden yaşlısına hepimiz bu amaç için çalışacağız.
Orman yurdun temelidir, nesillerin evvelidir, her sanatın ilk elidir, ormandaki varlığa bak. Orman memleketin süsü, hem ufağı hem irisi, her dalında bir kuş sesi, ormandaki varlığa bak.
Çevremiz. Bir zamanlar doğada binbir canlı yaşarmış, yemyeşil ormanlarda hayvanlar oynaşırmış. İnsanlar bilinçsizce kirletmişler doğayı, hayvanlar da sessizce terk etmişler doğayı. Koruyalım çevreyi, duyarsız kalmayalım, bilinçsizce doğanın canına kıymayalım.
Evet. Dur bakalım sen. İkinci. Sen de üçüncü oldun.
Kısaca sizi tanıyabilir miyim?
Betül Nur Kobay.
Betül.
Nur Kobay.
Hangi okuldan katılıyorsunuz?
4 Eylül İlköğretim Okulu.
Bigadiç.
Evet, bigadiç.
Elinizde fide var.
Evet.
Ne fidesi?
Çam fıstık çamı.
Bugün bayram olarak geldiniz buraya, orman bayramı.
Evet.
Dikecek misiniz?
Bir tane diktim. İkinciyi de dikeceğim.
İkinciyi dikeceksiniz. Bu sizinle birlikte mi büyüyecek?
Evet. Hatta benden fazla bile büyüyebilir.
Ben Gizem Yelkencioğlu. 4 Eylül İlköğretim Okulu'ndan katılıyorum. Buraya fidan dikmeye geldik.
Diktiniz mi bundan önce?
Evet, bir tane diktim. Bu ikinci dikişim olacak.
Peki, kutlarım, başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bunları her geldiğimizde mesela bakacağız, sulayacağız.
Bunları her geldiğimizde bakacağız, sulayacağız.
Belki büyüyünce gölgesinde piknik yapacağız.
Evet.
Bunlar bizle beraber büyüyecek.
Büyüyecek ama onlar bizden daha çok uzun süreli yaşayacaklar.
Bunun faydalarını öğrendik. Ağaç dikmenin ve 2 tane ağaç diktik şu ana kadar.
Çok sevinçliyiz.
Evet.
Teşekkürler. Sağ ol komutanım.
Evet, bugün çok güzel bir gün. Hava güzel, yaptığımız işler güzel. Orman Genel Müdürlüğümüzün Her Köye Bir Orman kampanyası çerçevesinde biz de Bigadiç'te, Kadıköy köyümüzde bu kampanyaya dahil olduk. Hem ağaç bayramını kutlama, ormanın, ağacın önemi vurgulama, hem de bu kampanyayı gerçekleştirme vesilesiyle bugün öğrencilerimizle, vatandaşımızla hep beraber fıstık çamı dikiyoruz. Şu anda 3 tane diktim, çok mutluyum. Dikili bir ağacım yok diyenlere davet ediyoruz. Burada dikebilirler. Ağacın, ormanın önemini vurgulama açısından çok önemli bir etkinlik oldu. Hayırlı olsun diliyorum.
Bigadiç ilçesinde, Kadıköy'de bu fidan diken törenini yapmaktan mutluyuz. Bunu daha da artan bir şekilde diğer ilçelerde ve köylerde devam ettireceğiz. Bu proje kapsamında yaklaşık 2000 hektarlık köy arazileri, hazine arazisi olsun, bozuk orman arazisi veya köyün kendine ait arazilerini ağaçlandıracağız. Daha bir yeşil Türkiye için elimizden gelen her türlü gayreti gösteriyoruz. Milletimize, Türkiye'mize, ilimize hayırlı olmasını diliyorum.